Üf, yüz yirmi vurdu.
Şeyleri var demek.
Evet onlardan var galiba ama nerede acaba? Bir at baka çağır ya, ne olacak?
Çağırayım mı?
Kaça kaça oynarız.
Çağırıyorum şu an.
Çağır.
Ağır ya.
Oldu mu? Ulti bastım. Dur yakın dur, gitme.
Oldu, oldu, oldu.
Ben oturuyorum yerde.
Oldu, oldu.
Nerede?
Ne attın? Kadim tohum mu?
Aynen kadim tohum oluşuyor.
Tamam. Şey çıkacak o zaman, o Witcher üçteki canavardan.
Evet. Yo yo şey ent.
Aynen ondan çıktı. Tamam işte Witcher üçte sen kestin mi hiç
Ne lan?
Yak yak.
bundan?
Ate, alevli attı, atıyor musun alevli?
Oğlum satayım, bu ne lan? Oğlum bu ne?
Ne çıktı lan? Bu neydi bunun Dota'da?
Görmüyor musun sen de?
Sarmaşık atıyor.
Dota'da vardı ya.
Şey, tren ne?
Yakından vurayım mı?
Oo, rootlar atıyor. Ne oluyor? Kaç kaç kaç.
Şeyler attı.
Uzak uzak.
Buna yakın girmeyeceğim. Bu arada ok atın hep en azından.
Evet. Ay öldüm, tek yedim.
Kutuları kırın.
Tek yedim abi.
Kutuları kırın.
Bakın.
Tek yedim.
Kolonlara saklanın ya. Kolonlara bir şey yapamam.
Evet doğru, haklısın. Ben kötü açıldım. Taş üstünde kalın bir de, muhtemelen yerde olduğunuz zaman yok edecek.
Oha atıyor.
Dibime geldi.
Geliyorum.
Herobrine değil mi bu?
Geliyorum hemen.
Ne? Buna benzemiyor muydu Herobrine?
Yok. Herobrine Steve'in aynıydı.
Şu an var ya kafası karıştı.
Yok, Enderman, Enderman.
Yani olabilir.
Sen okla kanka, ben etrafta dolaştırıyorum.
Sende yay yok mu?
De var.
Sen de atsan ok. Vurmuyor ki, çok az.
Agroyu çekiyorum.
Ok atarak agro çek. <laughs> Olmuyor mu?
Geliyorum. Bir şey diyeyim mi?
Ay şey yok ki.
Bu oyun imkansız tek başına oynayamaz.
Ay var da ok yok.
Ya imkansız değil. Adam oldu mu yanında parti e, şeylerin canı artıyormuş.
Hmm, o zaman daha kolay olabilir. <laughs>
Tek oynayınca daha kolay olabilir aynen.
Eyvah. Uçuyorum ben.
Tamam sen kaç. Ben... Bunun canı mı doluyor?
O.
Dolmuyor değil mi bunun canı? Okla şeylerden, o rootlardan dolmuyor.
Hayır. Bir kere vursam ne olur? Cahar'dan ok alacağım ya.
Al al. Taş oku al. Ucu şeyli ok vardı. Ama geldim ben. Bırak onu abi.
Nerede şimdi bu?
E, alevli ok var mı?
Ben atıyorum arada. Ama alevli ok az vurduğu için sürekli atmıyorum. Oğlum altı altı canı gidiyor ya. Alevli ok atacağıma bunu atarım daha.
Yandığı zaman altı altı mı gidiyor?
Ama çok gidiyor altı altı aslında.
Ay ne oldu?
Verebilecek var mı ya?
Alevli oku kısa yola atacağım ben bir saniye. Heh, tamam. Aa, diğer oku da kısa yola atamam lazım. Fark ettim daha kötü oldu ama.
Var nerede?
Ben agro çekiyorum.
Oğlum yarı canı indi böyle böyle keseriz.
Bana yay versene ya.
Yay mı ok mu?
Ararak nasıl? Evet.
Gel şu arkaya. Taşın arkasına gel.
Ne yapalım? Bu canavar
Attım buraya. Attım buraya.
Oğlum <laughs> adamlar orada buraya attım şuraya attım diyor.
Ok da atayım mı?
yok aldım.
Aldın galiba.
Benim burada götüm düştü amına koyayım.
Atayım mı ok da?
Var var ok var.
Neyse ki bana
Ok da.
Ok ok.
dalmıyor he. Canavar da insaflı. Diyor ki bunlar orada takılıyor, ben bunlara dalayım.
Neredesin?
Diğer adam beni öldürüyor, onunla uğraşmayayım diyor.
Geldim. Kaç kaç kaç.
Abi az kaldı.
Ay.
Yok, nerede var mı?
Bende hiçbir şey yok. Yani kullanıyorum hepsini.
Abi yine aynı şeyi yaptım ve yine öldüm.
Ok, ok lazımsa ok var. Ok atabilirim.
Abi, ok ok.
Ama nasıl atacağım ki? Şey bölmem lazım.
Ben atarım gelince.
Hepsini atamam yani. Tamam sen at.
Tamam. Cardan alayım.
Sen üret müret ok gel.
Beni ölümden al, ölümden al. Ölümden al. Aynen. Odun nerede var ki base'de?
Ee,
Az aldım ya. Yarısını aldım.
Ha, yarısını mı aldın? Okey.
Yani
Okey o zaman.
Nasıl ki Enderman geliyor. Kaç.
Aa, neler cep arası.
Siz güzel agro çekiyormuşsunuz ya. Agro çekin gelin. Ben öldürüyordum bunu.
Evet evet. Ben yemek yedim, dinlenip geleceğim. Stamina dolmuyor yoksa.
iskeletler geldi.
Anam ne oldu lan?
Yıldız iskelet geldi ya. Ölüyorum.
Ben aşağı düştüm.
Koşuyorum.
İn aşağı.
Koşuyorum. Ulti multi mi atsak? Var mı ultimiz aktif?
Ben atmıştım.
Yo yo, aktif dediğim süresi geçti mi onu soruyorum.
De var.
Öldünüz mü?
Bilirim ben.
Eyvah oğlum, gelmeniz lazım hemen. Car sen ne oyalanıyorsun artık, gel, beş dakika oldu.
Geldim geldim. Geldim geldim. Geldim. Ne istiyorsun benden?
Ölmedik mi?
Gel de şey, canı az kaldı, tek kaldım, ölmeyeyim burada sonra. Agrosunu sen hiçbir şey yapma, agroyu magroyu çek yeter.
Tek değilsin şu an. Tamam.
Bu hasar yeme ama dibine girme.
Agro bende.
Ha Fatih ölmemiş ya, iyi bari, ben öldü zannettim. Tamam tamam öldü öldü.
Agro bende.
Siz agroyu çekince ben rahat rahat vuruyordum buna. Bana dönmeye başlayınca zor oldu. <laughs> Ne sikma bir tip lan.
Benim de meşale olunca şey yapıyor.
Oğlum var ya yüz tane ok attım ben neredeyse.
Oku geri mi attın Fatih bana sen?
Yo.
Bende ok gözüküyor da şu an.
Solo, solo vallahi kesiyoruz gibi.
Allah.
Ama onlar bayağı yardım ediyor.
Kaç tane?
Onlar orada oyalıyor bunu. Ben rahat rahat vuruyorum.
Yarısını aldım ben işte.
Böyle ok şey yay yay. Ay staminam bitmiş benim.
Yayı attım evet.
E, öldüm mü şimdi? O zaman
Tamam
Ay
son canı kaldı.
kesersiniz siz onu herhalde.
vardı ben.
Öldürmeyelim de hep beraber öldürelim.
Öldüm lan.
Ayda siz de mi? Ben öldürürüm bunu o zaman. Yoksa beni de öldürecek. Öldüreyim mi? Ne yapayım? Hemen gelin, hemen koşun. Bunun bir can kaldı. Şunu siz varken öldürsem mi yoksa siz de öldüreyim mi bilmiyorum.
Kestiniz mi?
Bir can kaldı. İkiniz de öldünüz galiba.
Ben öldüm.
Ben de öleyim.
Hemen koşun, hiç şey yapmayın, beraber durun.
Beho ölürse
Bir canı kaldı, öldürmek istemiyorum.
Allah keser ya azıcık.
Keserim de siz de olsanız bir şey kaybetmeyin.
yemek ye yemek. Fatih yemek ye git yemek.
Oğlum yemeği memeği siktir etin. Gelin bak, bir can kaldı. üç, iki, üç ok atacağım, ölecek bak.
Boğaz mı geldi yayına, ne oldu? <laughs>
Sesim geliyor mu? Alo. Oğlum ben...
Ya da loot'tan aa yo ölmemiş lan.
Alo, ses geliyor mu?
Şimdi geliyor oğlum
Abi hemen
Bir gelin.
deminden beri.
gelin, hemen gelin. Bir canı kaldı.
Geldim.
Siktir et yemeği memeği boş ver. İki ok atsam ölecek bu. Geldiniz mi hepiniz?
Tamam at at okunu geldim ben.
Fatih yok. Fatih de bekle. Bir
Ha
O
yemek falan
okey.
kesin ya.
beklemeyin. Yok yok, beraber olalım. Belki şey gelir, bir şey gelir.
Be.
Gelince söyle Fatih.
Geldim.
Tamam at at Beho roket.
Hemen yumrukla öldüreceğim. Nerede? Yumruklamaya gidiyorum.
Tamam, ölüyor, öldü.
Roket. Aynen yumrukla.
Yumrukla öldürdüm ben.
<laughs>
Harbi mi?
Çıplak yumrukla.
Uh, bakalım ne düşecek.
Müthiş.
Uh. Aha bir şeyler, bataklık anahtarı falan geldi bir sürü. Size dağıtacağım şimdi. Bak burada üç tane geldi.
Var var çıktı.
üç kişi kestik diye.
Aynen aldım ben de.
Ben bir Fatih sana atayım. Biri alamadı galiba.
Ben aldım.
Kim alamadı?
Bir tane var bende.